Evet, sağlık denince ilk akla gelen beyaz et ve beyaz et sektörünü konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi bir miktarda artık beyaz et sektörünün Türkiye ekonomi içerisinde aldığı payla başlayalım, ihracat ayağıyla başlayalım. Öncelikli olarak bakarsak bu yıl ihracatımız ilk 3 çeyrekte nasıl gerçekleşti? Geçtiğimiz yıla göre değerlendirirsek ihracatta bir artış yaşadık mı, yoksa bu özellikle Orta Doğu'da yaşanan kaotik süreç nedeniyle pazar kaybı oldu mu?
Türkiye'de piliç eti, tavuk eti ihracatı diyeyim, son 5-6 yılda çok ciddi bir artış trendinde ve bu sürekli artarak devam ediyor. Geçtiğimiz yıl 396 bin ton ayak dahil bir ihracatımız oldu. 650 milyon doların üstünde döviz girdisi elde edildi. Bu yılda hız kesmedi. Bu 396 milyon 450 civarında, 450 bin ton civarında gerçekleşeceğini, 725-750 milyon dolarlık da bir döviz girdisi elde edileceğini düşünüyoruz. Irak pazarı, Orta Doğu pazarında ben size şöyle söyleyeyim, Suriye enteresandır, kriz başladı falan.
Peki, evet.
Suriye bizim ikinci büyük pazarımız oldu ihracatta. Irak'ta bu Mayıs, Ağustos, Haziran o aylarda yaşanan sıkıntıda bir, bir buçuk ay satışlarımızda ciddi bir eksilme oldu ama daha sonraki aylar bu toparladı. Yine Irak'ta da büyük oranda hedefimizin üstüne çıkacağımızı sanıyorum.
Peki izleyicilerimizden de bu yönde soru var. Şimdi Abdülsamet der ki dünya et tavukçuluğu sektörünün büyük ağırlıkla İsrail'e bağımlı oluşunu açabilir misiniz? Sektör İsrail'e mi bağımlı? Sektörün en önemli oyuncularından biri İsrail mi sizce?
Yok. Hayır, hayır. İsrail bizim şeyimizde hiç yoktur. Bizim sektörün içerisinde payı yoktur. Şu anda dünyada Brezilya, Amerika ve Çin en büyük üretici konumundadır. Irk anlam olarak da İskoçya, Amerika ve bir miktarda Fransız ırkı öne çıkar. İsrail bizim gibi bir oyuncudur en fazla.
Evet.
Bizde hiç alakası ve dünya pazarıyla ilişkisi yoktur.
Süremiz de daralıyor. Ben hemen izleyicilerimizin sorularını yönlendirerek hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Sadın Fark der ki bugün Rusya ABD'den kanatlı ithalatını durdurdu. Türkiye bu fırsatı nedenli değerlendirebilecek. Bu anlamda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ziyaretinin ardından biz bunu fırsata çevirebilir miyiz?
Putin'den önce de bu yasaklama gelmesinin ardından Türkiye olarak biz gerekli izinleri almış olmamıza rağmen ihracatı yapamıyorduk. Hızlı bir şekilde ihracat başladı. Ekim ayı itibariyle sıfır olan yahut 50-100 ton aylık ihracat 6.000 tonlar seviyesine bir anda çıktı. Bu ihracatın her geçen gün artarak Süreceğine inanıyoruz. 150 bin tonluk bir hedef koyduk önümüzdeki yıl için Rusya'ya. Bir kota talebimiz de oldu resmi yoldan. Önümüzdeki yılda bu 150 bin ton ihracatı Rusya'ya gerçekleştireceğimize inanıyoruz. Bizim bir inancımız da şu, biz Türkiye olarak hangi ihracat pazarına girersek o pazarda yer ediyoruz ki bunun en güzel örneği Irak'tır. Brezilya, Amerika bizle rekabet edemiyor. İnşallah bu bahaneyle Rusya pazarını da yakalayacağız, fethedeceğiz.
Hep beraber göreceğiz kısmetse. Peki Sait Bey, şimdi kanatlı sektöründe üretimde tüm şartlar hakikaten çok iyi dediniz. Tesisler AB'ye uyumlu dediniz. Ancak biz Avrupa Birliği ülkelerine beyaz et ihraç edemiyoruz. Peki buradaki temel neden nedir? Bu sorunu nasıl aşacağız?
Valla bu tabii biz 10 yıldır bu işin peşindeyiz. Hala bu işe uğraşıyoruz. Avrupa Birliği'ndeki sorunun tamamen siyasi olduğu kanaati bizde oluştu. Siyasi arenada çözülmesi gereken bir sorun. Sektör olarak ve bakanlığın teknik yapısı ve istekler anlamında ben hiçbir sorun olmadığını görüyorum, biliyorum. Ürün aldıkları ülkelerdeki koşullarla Türkiye'deki koşulların arasındaki farkı biliyorum. Bugün Tayland'dan, Çin'den hala izinli. Demin konuştuğumuz kuş gribi Tayland'da, Çin'de kol geziyor. Bu ülkelerden alabiliyor. Bizi basit basit nedenlerle oyalıyorlar. Tamamen siyasi bir şey. Avrupa Birliği bu konuda Türkiye'ye olumlu yaklaşmıyor. Biraz art niyetli yaklaşıyor diyorum.
Tamamen siyasi diyorsunuz. Peki Mehmet Bey, bir soruyorum. Nickname'li izleyicimiz der ki lütfen sorumu yöneltir misiniz? Tavuk yeminde GDO var mı? Ancak izleyicimiz sanırım programımızın ilk kısmını seyretmedi. Programımızın ilk kısmında detaylı bir şekilde yem ve GDO konusunu konuşmuştuk ama çok kısaca sizin için yeniden üzerinden geçelim. Bir de eskiden 3-4 ayda yetişen tavuk nasıl oluyor da 45 günde büyüyor. Bunları tamamıyla konuşmuştuk. Sanırım kaçırdınız ama çok kısaca tekrar yenileyelim. Tavuk yeminde GDO var mı yok mu demiş izleyicimiz. Bir de hormon kullanımını biraz bize açabilir misiniz? Tavuk üretiminde hormon kullanılıyor mu?
Anlatayım. Tavuk yeminde GDO'lu ham madde var. Soya veya soya küspesi GDO'lu. Fakat tavuk yemine bu yem oluşurken büyük bir oranda onun rekombinant DNA'sı parçalanıyor. İkincisi, tavuk veya başka bir hayvanın kullandığı sindirim sistemi tamamen yok oluyor. Yani ürünlerde herhangi bir risk yok. İkincisi neydi?
GDO. Yemlerde yiyen.
GDO yem, bir sorun yok orada.
Hı hı.
Ha, büyüme meselesine gelince biliyorsunuz
Evet. 3-4 ay yetişen tavuk nasıl oluyor da 45 günde büyüyor?
biliyorsunuz broiler yani etlik piliç son üründür.
Evet.
Onun anne babaları 64 hafta yaşarlar. Çünkü 24. haftada yumurtaya girerler. 64. haftada, çünkü ekonomik olmadığı için 64. haftadan sonra kesime gider. Eğer siz broilerleri de 64 hafta, 74 hafta yaşatmak isterseniz yaşatarsınız ama hiçbir ekonomik getirisi olmaz, size zarar olur. Şimdi 42-43 günde kesiliyor. Belki bu ileride 30-35 güne kadar düşebilecek teknolojik gelişmelerle. Mesela roaster tercih edenler, roaster biliyorsunuz 5-6 kiloluk büyük tavuklardır.
Hı hı.
Onlar mesela 70-90 gün beslenirler. O kadar, çünkü 5-6 kiloya gelebilmesi için.
Peki Mehmet Bey, Haluk Aslan 69 kod isimli izleyicimiz der ki biz neden grandparent yetiştiremiyoruz der. Sizin bu anlattıklarınız acaba grandparent cinsine mi giriyor?
Ha. Şöyle, zaten bu demin de dediğim gibi bu broiler yetiştiricilerin Grand Parent, Parent Pure Line'larının sahipleri belli ülkelerdir. Türkiye'de Grand Parent stoklar vardır. Mesela isim burada uygun düşmez. Grand Parent stok vardır. Hatta ben onun bir ara müdürlüğünü de yaptım. Ama entegreciler parent stok veya broilerle ilgilenirler. Grand Parentçiler başkadır ama Pure Line'lar yurt dışındadır. Ya bundan ötesi ekonomik değildir zaten. Yani siz de mesela bizim kendi hatlarımız vardı fakat ekonomik olmadı. 60 günde 70 günde sizin bugün 40 günde aldığınız sonucu veriyorsa o hattı beslemenizin bir anlamı yoktur. Ekonomik değildir.
Bu şeyle ilgili
Evet. Sait Bey, size hemen bu farklı bir soruyu da yönlendirmek istiyorum.
Ha, hormonu unuttum, bir dakika.
aynı soruya ben hormona geçmeden şu anda hani 40 gün, 45 gün, 3-4 ay vesaire hep bu tartışılıyor.
Hormon kısmına mı değinmek istiyorum? Evet. Evet.
Şu anda bizim elimizde 3 farklı et var, tavuk eti. Biri 40-45 günlük. İkincisi deminki bu anne babaların eti, Grand Parent 64 haftalık.
Grandparentların.
Üçüncüsü yumurta tavuklarının eti yine 64-74 haftalık. Çok geç pişen, orta oranda pişen ve iyi pişen.
Yemezsiniz.
Üçü de var. Ve benim firmamda da var ve bunu ben pazara da sunabiliyorum. Piliç etinin fiyatı 100 ise damızlıktan ürettiğimizin fiyatını %60'ı 65'i fiyatında zor satıyorum. Yumurta tavuklarının fiyatı %40'ı oranla düşüyor. Piliç etinin hiç satamıyorum ve ihracatını yapıyorum.
Evet.
Şimdi bunu isteyen kişiler böyle bir alternatifleri de var. Ama artık tüketici bu eskiden böyleydi falanı unutması gerekiyor. Eskiden öyleydi, alternatif yoktu. Şu anda diyorum bizim elimizde her üçü de var ve fiyatları da yarının altında.
Ama bugün rafta gördüğümüz bir sürü köy tavuğu denen benim bu %40'a satamadığım hayvanları birileri kandırmaca yapıyor.
Bu arada yönetmenim uyarıyor. Tek cümleyle de kapayalım lütfen.
Ben yok bir hormonu söyleyeceğim.
Mehmet Bey, tek cümleyle ama süremiz doldu.
Tavukçulukta kesinlikle hormon kullanılmaz. Ne ekonomik değildir ne de biyolojinin kurallarına uygun değildir.
Kesinlikle kullanılmaz diyorsunuz.
Amerika bunu denemiştir, vazgeçmiştir. Onun için olmaz. Ha bir de Tarım Bakanlığı hormon, antibiyotik, ağır metal ve pestisit yönünden devamlı tavuk piliç etlerini kontrol etmektedir.
Sürekli denetim yapılıyor diyorsunuz.
Evet.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. BESD-BİR Başkanı Dr. Sait KOCA ve Sağlıklı Tavuk Bilgi Platformu Yönetim Kurulu üyesi Dr. Mehmet Alkan'a bugün süremiz el verdiği miktarda beyaz et sektörünü masaya yatırdık diyelim ve böylelikle bir iş dünyasının daha burada noktalıyoruz. Pazartesi günü aynı saatte sizlerle farklı bir sektörle birlikte oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.